İkisi de kız kanka o yüzden.
Amına kodumun oğlu füzeyle bile vuramadı ya.
Atamam.
Ya bu kanka delireceğim. <laughs> Ya delireceğim amına koyayım. Elime bıçağı alıyorum, elime çıkıyorum.
Oğlum bir susun lan.
Etkisiz.
Sen beni kaldırsana.
Amına kodumun kötü köpeği. Kaldırma kanka ya. Buna ihtiyacımız yok.
Bir düşman kaldı.
Ya amına koyayım ya. Öf, bırakın da alayım ya. Öf. Böyle olmaz.
Oğlum sen o eşek beyninle penta falan atamazsın. Anladın mı beni? Aptal seni.
Sen nerelisin lan?
Amına kodum salağı. İçeri giremiyor da kalkmış penta atacak.
Bak bakayım Spike'ı baban aldı, gel. Gel şuraya bir çömelt, C T R L'e bas, ağzını vereyim gel. Orospu'nun çocuğu. Orospu'nun çocuğu. Orospu'nun çocuğu Sky. Alamadın mı Spike'ı?
Ya satıyor ya.
Ananı siktimin çocuğu.
Ben bunu bu arada ekran kaydını aldım, savcılığa arayacağım bu arada net.
He tamamdır kanka.
Tamam da.
Reyna bak, oyun bitmeden beni dinle bir. Ben İstanbul Üniversitesi'nde hukuk okuyorum. Bak iyi dinle beni. Adım İrem. Adım İrem. Beni bulursun. Çünkü ben seni bulacağım. Bu mesajlarından dolayı ben seni bulacağım. Sen en fazla on beş yaşındasın. Dinle beni. Bak. Bak dinle beni. Ben seni bulacağım yani, anladın mı? Bu ekran kaydını da aldım. Ben normalde Twitch'te yayın da açıyorum. Ben seni bulacağım. Ve seni ailene rezil edeceğim. Bunu dinle, tamam mı? İki gün sonra...
Hı, tamam kardeşim. Anladım. Sağ ol.